Merhaba arkadaşlar. Bu videoda C plus plus'ta nesne yönelimli programlamanın temel taşları olan sınıf yani class ve nesne object kavramlarını birlikte öğreneceğiz. Ee, ilk videoda C plus plus nedir, Object Oriented Programming nedir, farklarına baktık. İkinci kısımda da C plus plus'ın temel taşlarına baktık. Bu videoda sınıf, class yani, e, bir de nesne object kavramlarını bakacağız. İlk başta e, sınıf nedir? Bir sınıf gerçek dünyadaki bir şeyin şablonudur. Yani tıpkı mimari plan gibi düşünün. Örneğin araba bir sınıf olabilir. Arabaların rengi, markası, hızı gibi ortak özellikleri vardır. Nesne yani object nedir? Nesne ise bu sınıftan oluşturulmuş gerçek örnektir. Mercedes, Toyota gibi belli arabalar artık birer nesne olur. Aynı planla yapılan ama farklı özelliklere sahip bireysel örnekler gibi. Burada da ben yazdım. Öğrenci bir sınıftır. Ayşe o sınıftan oluşturulmuş bir nesnedir. Sınıftaki özellikler örneğin isim, yaş, numara ve davranışlar, e, sınava girdiği, derse katıldığı gibi tanımlardır. E, böyle de örnek verebiliriz. Burada student adında bir sınıf oluşturduk. Sınıfın içinde name adında bir değişken verdik. Ee, bir değişkenin türü yani metin, metin tutması için de string ifadesiyle eşleştirdik. Public olmasının sebebi de her taraftan erişilebilir olması için public diye eşlendirdik. Bunu çizmek gerekirse şöyle bir class'ımız var. İçine name adında bir sınıf yerleştirdik. Name özelliği var. Buradan farklı özelliklere obje, farklı objeler üretebiliriz böyle çeşit çeşit. Böyle burada student bir ve student iki adında iki tane nesne oluşturduk. Bu nesneler student, student sınıfından türemiştir. Yani her bir öğrencinin bilgisini tutabilir. Student bir nesnesine Mehmet Kerim adını verdik. Student iki nesnesine ise Ali adını verdik. Bu şekilde her nesneye farklı veri atayabiliyoruz. En sonunda da öğrenci birin ismini, öğrencinin iki ismini cout komutuyla e, yazdırmayı deneyeceğiz. Kodumuz bunu anlatıyor. Öğrenci bir ismi Mehmet Kerim, öğrenci iki ismi Ali şeklinde yazdı. Böylece C plus plus'ta nesne ve sınıf kavramlarını hem teknik olarak hem de günlük hayattan örneklerle öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda bu sınıfların içine nasıl fonksiyonlar ekleriz, nasıl kalıtım yaparız, bunlara bakacağız. Görüşmek üzere.